Gerçekten dolandırılmışım arkadaşlar. Başka bir eczaneye girdim. Dedim ki bir tane eczaneden on yedi liraya aldığım ilacı başka bir eczane kırk elli liraya satmaya kalktı ve dört tane ilacı neredeyse yüz elli iki yüz lira para çıkardı. Ben de iki tanesini aldım dedim. Eczacı benim bilgilerime girdi. Dedi ki eczacı sizden ne kadar alması gerekiyormuş biliyor musunuz? Bir ilaçta dedi on beş lira falan alması gerekirken dedi sizden dedi kırk elli lira istemiş dedi. Ben de dedim ki bunu önlemek için ne yapabiliriz dedim. Hani dolandırılıyoruz demek ki. Fiş almanız gerekiyor dedi. Fişte de dedi e, doktora verdiğiniz paralar hepsi yazar dedi. Arkadaşlar uyanık olun, kimseye güvenmeyin. Demek ki insanlar okusa da demek ki dolandırıcı olabiliyor arkadaşlar. Kimseye güvenmeyin. Fişinizi alın. Hakkınızı da kimseye yedirmeyin.